Futbol yorumcusu ve eski hakem Ahmet Çakar, bir başka futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'e hakaret şikayeti nedeniyle ifadeye çağrıldı. Twitter hesabından paylaşımlar yapan Ahmet Çakar bu ifadeleri kullandı. "Rıdvan Dilmen adlı şahsın şikayeti üzerine polis merkezine ifadeye çağrıldık. Güya o şahsa hakaret etmişim ama opera daha yeni başlıyor. Broadway'deki Phantom of the TELEKULAK adlı operamızın gala gecesine herkes davetlidir." Ahmet Çakar, "Futbolda temiz eller operasyonu yapılmalı" diyen ve savcıları göreve çağıran Rıdvan Dilmen hakkında "Rıdvan Dilmen güçlü gözükmek için sürekli Cumhurbaşkanımızın adını kullanıyor. Bunu neden yapıyorsun?" ifadelerini kullanmıştı. Çakar, Dilmen hakkında şunları söylemişti: "30 yıldır tanıdığım Erman Toroğlu'na zaman zaman fikirlerini eleştirsem de sevimli bulduğum Turgay Demir'e, beraber çalıştığım, evime gelen nişanına gittiğim Ersin Düzen'e, tanıştığım, sevdiğim İbrahim Seten'e, Hürriyet Spor Müdürü Mehmet Aslan'a ve canım kadar sevdiğim kardeşim Kaan Arka ve yine çok sevdiğim kardeşim Rasim Ozan Kütahyalı'ya zımmen, bana zımmen, Sinan Engin'e ve ekmek yediğim kanala Beyaz TV'ye kimine FETÖ'cü diyerek kimine sizde 245 insanın kanı var diyebilecek kadar bu cüreti bulan yok. Bilmem ne GSM operatörüyle yolunu buldu diye itham eden Spor Bakanı'nı da okkanın altına çekerek bu defa sen falan diyemezsin. Bu ülkenin savcısı var. Benim arkadaşlarıma ülkeyi terk et diyemezsin. Kimsin lan sen? Benim arkadaşlarıma dokunan yılanın ben amcasıyım. Daha durun, daha yeni başladım, bu daha fragman. Devamı reklamlardan sonra. Ulan bana bu ülkeyi terk et diyecek adam benim arkadaşlarıma daha anasından doğmadı. Rıdvan Dilmen güçlü gözükmek için sürekli Cumhurbaşkanımızın adını kullanıyor. Bunu neden yapıyorsun? Ayıptır. Sen bir de iyi alıştın ha. Savcılar göreve, onlar FETÖ'cü, savcılar göreve. Bakalım bu savaşta ilerleyen zamanlarda neler yaşanacak?